Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bu geceki sohbetimizde Rahman'ın güzel isimlerinden, hususiyle insanın gönlüne dokunan, hayatına nizam veren cemaliyle müsemma 3 ismi şerif üzerine müzakere edeceğiz. Ya Vedud, Ya Cami, Ya Cemil, Esma-i Hüsnası'nın hikmet deryasına kulaç atacağız inşallah. Evvela manayı isimleri fehmedelim. Cenab-ı Hak kendi kitabında buyuruyor. Ve O çok bağışlayandır, çok sevendir, çok sevilendir. Büruç Suresi 14. İşte Ya Vedud bu ismi şerif iki veçiyle tecelli eder. Birinci veçi, Allah kullarını çok sever, onlara şefkat ve merhametle muamele eder. İkinci veçi, O sevilmeye en layık olandır. Mümin kalplerde muhabbeti yaratandır. Bu muhabbet adeta bir cezbedir. Kul ona muhabbetle cezbolunur. Ya Cami ismine gelince bu toplayan, bir araya getiren demektir. Alemdeki zıtları, dağınıklıkları, parçaları bir araya getiren, düzeni koyan O'dur. Kainatın nizamından, kalbin içindeki hissiyatın bir araya gelmesine kadar her cemiyet, onun Cami isminin tecellisidir. Hususiyle kıyamet günü mahlukatı mahşerde toplayacak olan da O'dur. Ya Cemil ise güzelliğin mutlak kaynağıdır. Allah zatında, sıfatlarında, fiillerinde, isimlerinde, yarattığı her şeyde cemildir. Hadis-i şerifte buyrulur. Allah güzeldir, güzelliği sever. Bu isim, kainatta, sanatta, ahlakta, ibadette tecelli eden her türlü hüsnün, letafetin ve kemalin menbaıdır. Peki bu Esma-i Şerife'yi nasıl okuyalım, nasıl niyet edelim? Kardeşlerim, zikrin özü huzuru kalptir. Abdestli olmak, kıbleye dönmek, ihlas ile yakarmak esastır. Bu isimleri mesela sabah namazından sonra veya seher vaktinde sakin bir köşede 11, 21, 33, 100 veya 1000 gibi adetlerle vird edinebilirsiniz. Lakin adetler kalbin adabını unutturmamalı. Ya Vedud, Ya Cami, Ya Cemil diye her birini tekrar ederken manasını tefekkür ederek okumak, zikri bir ünlem, bir yakarış, bir münacat haline getirir. Niyetlere gelince Ya Vedud için İlahi, sen beni sev. Benim kalbime kendi muhabbetini ve seni sevenlerin muhabbetini koy. Beni sana itaatkar kullarından eyle. Ailemi, evladımı, arkadaşlarımı benimle beraber senin rızana muvafık bir muhabbetle süsle. Kalbimdeki dünyevi sevgileri senin sevgine rahmet diye niyet edebilirsiniz. Ya Cami için. Rabbim dağınık hallerimi, perişan düşüncelerimi, kalbimdeki parça parça olmuşluğu topla, bana vahdet ver. Sevdiğim insanlarla hayır üzere cem eyle, hayırlı işlerimi tamamla, ahirette de sevdiklerimizle cennetinde cem eyle bizi, niyazında bulunulabilir. Ya Cemil için, ey her şeyi güzel yaratan, ahlakımı, siretimi, süretimi güzelleştir. Amellerimi, ibadetlerimi cemil kıl. Bana hüsn-ü nazar bahşet ki senin kainattaki cemalini müşahede edebileyim diye yalvarılır. Kardeşlerim, bu esma birbirini tamamlar. Vedud'un sevgisiyle yanar, caminin toplayıcı kudretiyle bütünleşir, Cemil'in güzelliğiyle süslenirsiniz. Bu bir terbiye-i nefs yoludur. Bu isimlerin letafetiyle hallenmek, sünnet-i seniyye ile amel etmekle mümkündür. Zira Resulullah Seyda ahlaken, sureten, sireten cemil, ümmetini muhabbetle cami, Rabbine karşı ise vedud idi. Netice-i kelam, bu esma-i şerifeyi ümit ve muhabbetle zikredin. Her bir ya vedud deyişinizde onun sonsuz sevgisine sığının. Her bir ya cami niyazınızda dağınıklıktan kurtulma temennisinde olun. Her bir ya cemil zikrinizde ondan güzellik isteyin. Bilesiniz ki her isim bir iksiri rahmanidir. Kabiliyetiniz nispetinde tecellisine mazhar olursunuz. Allah bizleri esmasının feyziyle, şulesiyle terbiye eylesin. Sohbetimizi bereketli kılsın. Vedud ismiyle bizi sevsin, Cami ismiyle hayırlı amellerde cem eylesin, Cemil ismiyle de bize cemalini müşahede nasip eylesin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.